Merhaba arkadaşlar, Yaramaz Panda. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Observer bloğunu tanıtıyorum arkadaşlar. Observer bloğunun ne işe yaradığını göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz kadarıyla sıfır on beş sıfır çıktı ve sıfır on beş sıfırda yeni bir blok eklendi. Observer bloğu. Peki bu blok ne işe yarar? Çoğunuz bu bloğun ne işe yaradığını bilmiyorsunuz. Şimdi ben bu bloğun ne işe yaradığını sizlere göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak şunu bir göstereyim. Bu Observer bloğunun önü arkadaşlar. Bu da Observer bloğunun arkası arkadaşlar. Bu bölüme Redstone'a, Redstone eşyalarını güç veren bir şey koyuyoruz. Buraya da bir tane redstone eşyası koyuyoruz. Ve bu enerjiyi buradaki redstone eşyasına iletiyor. Şimdi hemen göstereceğim basit, basit örneklerle. Bakın şimdi burası enerjiyi ileten taraf. Buraya redstone eşyasına güç veren bir şey koyuyoruz. Örneğin lever. Onun önüne de bir piston koyup şöyle bir şey yapabiliriz yani. Buna bastığımda gördüğünüz gibi hareket ediyor. Ama eğer burada observer bile olmasaydı gördüğünüz gibi çalışmayacaktı. Şurada bir tane daha örnek var. Bakın gördüğünüz gibi dispenser şu anda ok atıyor. Çünkü burada observer bloğu var. Eğer burada observer bloğu olmasaydı gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Dispenser ok falan fırlatmıyor. Burada bir tane daha örnek var arkadaşlar. Bu da T N T örneği arkadaşlar. Observer blokları T N T'leri patlatıyor arkadaşlar. Yani her redstone şeyinde olduğu gibi T N T'yi de etkiliyor yani bu. Evet, gördüğünüz gibi patladı yani. Onun dışında Observer ilgili son olarak bir bilgi daha var. Arkadaşlar, Observer blok, blokları birbirlerine enerji iletmezler. Eğer birbirlerine enerji iletselerdi gördüğünüz gibi şu ucundaki T N T patlardı ama patlamıyor. Birbirlerine enerji iletmiyorlar yani. Ne kadar kullanışlıdır bilmem ama yani bu işe yarıyor. Siz de kullanabilirsiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda kendinize bakın, like atmayı unutmayın.